Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan ve tekrardan War Thunder'la karşınızdayım. Bugünkü saygıdeğer konuğumuz Doğu Bloğu'nun yakışıklı uçağı A5C olacak. A5C'yi yakından tanımadan öncesinde oyuna indirimler gelmiş. Sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Tüm ağaçlarda geçerli %50 indirimlerimiz var. Tabii bizim hesabımız yıllardan beri premium görmediği için bu sefer kendimize bir jest yapıp kadayıflı dondurmalı tatlı yermişçesine bir premium çekmek istiyorum bu indirimde. Ama sizden küçük de bir ricam var. Oyuna uzun bir ara verdiğim için hangisi iyidir hangisi kötüdür hiçbir fikrim yok. Bana Amerikan ağacında alınabilecek güzel bir araç söylerseniz çok mutlu olurum. Hem kara hem de hava kuvvetlerinde geçerli iki tane araç istiyorum. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten uzun bir ara verdim ve hangi uçak güçlü, hangi uçak rahat, hangisi iyi hiçbir fikrim yok. Bu konuda yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Konuğumuzu bekletmeden kendisini biraz yakından inceleyelim. Arkadaşlar konuğumuz iyidir, hastır. Bak taşıdığı modifikasyonlar da güzeldir. Burada R550 Magic 1 havadan havaya füzeleri var ve bulunduğu seviyede çok güzel işler yapıyor. Aynı şekilde ekstradan yanına burada Type 130 roket salvoları ekleyebiliyorsunuz ve 750 LB'lik bomba da taşıyabiliyorsunuz. Fakat bak iyidir, hastır, güzeldir, hoştur, sohbeti sarar, abidir. Ama arkadaşlar şu kanat yapısından kaynaklı bu uçakla dönmeniz imkansız. Ya dönebilirsin, güzel hareketler yapabilirsin ama yüksek hızlarda gerçekten sizi çok zorlayabilir. O yüzden bir alışma süreci vardır. Hani J-11'den F-16'dan sonrasında bu uçağa geldiğinizde böyle kayaya çarpar gibi bir his yaşayabilirsiniz.
Ne?
Hatta bu uçakla dönene kadar sizin yaşıtlarınız çoluk çocuk sahibi olup torun sahibi bile olabilir.
Yok amına.
O yüzden arkadaşlar bu uçakla dönmeye kalkmayacağız. O taktiği de size anlatacağım. Ne yapacaklarımızı anlatacağım ve hani benim yaptığım en çok kullandığım taktikleri de size göstereceğim. Hatta bakalım şurada hizmet kaydında evet en çok A5C ile oynamışız arkadaşlar bu hesapta. Şimdi hemen taktiğimize geçelim. Paint'imize geldik. Zaten bir yaramıyor. Bilgisayarda kimse de Paint'i kullanmıyor. Bir ben kullanıyorum. O da bir işe yarasın dedim ve taktikleri Paint üzerinden yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya düşmanı ve kendi havalanımızı çizdim. Siz boşuna beklemeyin diye. Hemen kendimizi de şuraya çiziyoruz. Bakın biz havalanında bu şekilde ilerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Birazcık kafayı şu şekilde kaldırıyoruz yukarıya arkadaşlar ve bu şekilde devam ediyoruz dersem yalan olur.
Ne kadar komik.
Bu şekilde hiçbir şekilde bir taktik yapmıyoruz. Arkadaşlar bu uçakta İlk yapmamız gereken, bizim ilk amacımız aslında red base'lerden bir tanesini vurmak ya da almak. Çünkü niye? Biz burada puan kasmaya çalışıyoruz. Puan almaya çalışıyoruz ve ağacı kasmak istiyoruz. O yüzden hemen kendimize şuraya bir red base çizelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz üzere red base'lerden bir tanesi artık karşı taraftaki hani üsler var ya. Onlardan bir tanesi. Arkadaşlar biz kalkışımızı yaptıktan sonrasında bakın şu seviyelerde giderken bizim amacımız ilk öncelikle base'e gidip sahip olduğumuz roketler ve füzeleri buraya fırlatmak. Aynı şekilde bombalarımızı da fırlatmak ve sonrasında R550 Magic birlerimizle bakın buradan döndük geri, şurada biraz oyalanıyoruz. Düşman takımından kill çıkarmak. Düşman da zaten o sırada burası ana baba günü olur. Burası var ya tanıdığın akrabanın kınası gibi olur. Burada millet bizim takım daha şuradadır. Bunlar burada birbirine girer, burada sövüşürler.
Hayır oğlum, gir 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 sen de gir gir sen de gir.
Biz de tabii o sırada ne yapacağız arkadaşlar? Kendimiz şuralarda falan olacağız. Şunu yanlış çizmişiz. Buralarda falan olacağız. Ve buradan dönüp kafayı çevirip burada kill almaya çalışacağız. Kill aldıkça puan kasmaya çalışacağız. Bu şekilde hem araştırma puanı hem de silver ilk. Şimdi hızlıdan bir maça geçelim. Hemen oynayalım. Taş sütunlar haritası geldi. İlk defa görüyorum bu arada bu haritayı. Hiç oynamadım. Şuradan kendi setimizi seçelim. 18 flare'imiz var. Evet, gerçekten çok az, ben de biliyorum. Bunu çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Biraz flare, biraz da manevra yaparsak Afterburn'u da kapattığımızda gayet kurtuluruz diye düşünüyorum. Biz şuradakini alalım. İlkine zaten büyük ihtimal takımın en önde koşan atırsızı gider. İkinciye biz gidelim. Önümü göremiyorum. İnşallah çakılmam. O yüzden biraz havalanalım çünkü çakılacağız yere. Oğlum herkes mi bomba falan yükledi? Bunların niye hepsi buraya doğru koşuyor? Tamam. Buraya çok fazla atmadılar bir şey. Şu MiG'in bir geç kanka sen. Şu roketleri seçtik. Göremiyorum önümü. Arkamızdan gelen yok. Güzel. Aa, ne oldu oğlum? Bizim roketler boşa mı gitti? Base patladı mı? Oğlum bu nasıl bir sis ya? Evet, roketlerimiz boşa gitti. Olsun. Halledeceğiz. Biz burada biraz sıkıntılı anlar yaşayabiliriz ya. Nasıl yaklaşacağız? Burada dikitler var. Ne oluyor lan? İnternet kendine gel. Şu şekilde tam üstüne gelip 60'tır umarım. Bir tane atalım buraya. Bu A10 gözükmeden şu şekilde bir tane patlatabilirsek. Oo, güzel aldık onu. A10 başımıza bela olacak. Nerede bu A10? Birileri bir yerlerden geliyor ama.
Şöyle rastgele atıyorum arkama. O hadi be. Hadi be. Belliydi zaten böyle şeyler olacağı. Dostlar İspanya haritası geldi. Hiç beklemeden tekrardan başlatıyorum. Elemanın iki tanesi Red Base'i işaretledi. Biz de bari ona da gidiyorlar. Oo, oğlum. Şu mu boşta, buna gideyim. Bir tanesi boştadır illaki. Ya üst BR'ye atınca biraz can sıkıcı olabiliyor. Çünkü elemanların uçakları çok hızlı. Yani bizim kendi takımımızdakiler de çok hızlı. Karşıdakiler de çok hızlı. Hızı geçtim. Ya biz bomba atmak için koşuyoruz. Adamlar bizden önce çok hızlı bir şekilde gidiyor. Burada bir A5 var. Ya nasıl değmez ya? Gerçekten çok kolsuz gibi vurduk. Matra'yı çakabilir miyiz buna? Çakamadık zaten kendisi. Alev aldı. Buralarda A10'ların olduğu bölge. Tehlikeli. Ne oluyor lan? İki kişi beni tarıyor. Allah'ın delilerine bak. Base'i güzel vurduk ama yine de. Periyodik açmadılarsa füzeyi sallayabiliriz. Ama periyodik açtılarsa hiçbir şekilde matralar tutmayacak. Biraz daha yakınına girip vurmaya çalışacağım. Öldü. Ölmedi mi? Şuna çak. Tamam, o da güzel. Biz yiyebiliriz arkamızdan. O füze bize gelmiyordur inşallah. Gelmiyormuş. Tornado. Kanka sen de bir radar yiyoruz herhalde şu an. Ciddi olamaz. Hadi. O kim lan? Kanka radar kilit atmamıştırsın umarım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi olamaz ya. Çok saçma geldi. Neyse yine de güzeldi. Bombalardan bir puan aldık. Bir tane de uçak aldık oradan. Aynı taktikle devam edeceğiz. Yere yakın uçup bombamızı, füzemizi atıp en son kill kovalayacağız. Ve zaten başka taktiği yok bu uçağın. Çünkü premium bu uçak, bomba attıkça ödül kazanıyoruz ve sonunda birkaç kill alırsak çok daha güzel ödüller kazanabiliyoruz. Özellikle premium hesapta varsa zaten sizin için tatmin edici ödüller gelecektir bununla. Ha şey de yapabilirsiniz, yani sadece mesela red base'leri bombaladıktan sonra hiç şu matraları almayıp havadan havaya füzeleri tekrar base'e dönüp tekrardan bomba yükleyip yine red base kovalayabilirsiniz. O şekilde de güzel ödül alabilirsiniz ama bu şekilde yaptığınız zaman hem maçlar daha hızlı bitmiş oluyor, zamandan bir kazancınız var, hem de ödül olarak daha fazla ödül almış oluyorsunuz. Su-25'lere bir dalaşalım. Önceden bir bug vardı. Bakayım tekrardan o bug var mı? Umarım yoktur çünkü gerçekten Su-25 oyuncular için sinir krizi. Ben çok yapıyordum. Önceden vardı bu. Bakalım hala var mı? Şöyle yaklaşıyorduk arkadaşlar uçağın arkadan. Tabii takım arkadaşına buna çaktırmayacaksın. Şu kuyruk kısmı var ya bak şimdi. Şu kuyruk kısmına şöyle dokunuyorduk. Kırılmadı. Evet, önceden kırılıyordu. Bu arkadaş bizi vurursa kendimi yere atarım. Tamam. Önceden kırılıyordu arkadaşlar. Bilmiyorum, belki hala devam ediyordur. Bana denk gelmedi. Bu sefer sağ taraftan gidiyoruz. Evet, zaten F5 hemen çıktı karşımıza. Oo, bura biraz yoğun. Bura çok yoğun hem de. Bura çok yoğun. Umarım radar yemem. Şuradan matrayı çakabiliriz şuna. O matrayı yer. Ne? O ne yaptı lan? Kendini deli etti. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi, base burada mıymış? Bunu vuramayız ki buradan. Dönmemiz lazım. Bu F5 bizi kovalar yalnız ha, ben size söyleyeyim. Kafayı şu şekilde bir yukarıdan atarsak belki o F5'i vurabiliriz diyeceğim ama çok hızlı bir manevra yaptı. O bize geliyor. Şöyle bir ters hareket. Burada bir A10 var. Onu vurduk. Tamam. F5'te dogfight'tayız. Arkadaşlar roketle bombaları bırakmak zorunda kalabilirim. Zorunda kalmadık gibi. F5 bizi kovalamayı kesebilir misin?
Tabii efendim.
Bombaları bırakıyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. O bitirici kill alamadık hala ama yanmış. Yanmış, güzel. Ya belliydi zaten bu kadar. Hani bu dogfight'tan sağ salim çıkmamız çok zor. Ama hala çıkabiliriz. Bir şansımız var. Aa, kuyruk kontrolü gitmiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Atlıyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Golan Tepeleri geldi. Hemen hızlısından maça başlayıp kalkışımızı yapacağız. Hiç beklemek yok. Evet arkadaşlar, havadan başlattı. Kafamızı yere doğru eğiyoruz. Olabildiğince hızlı gitmeye çalışacağız. Hemen elimizdeki şu yükleri bir... Elimizde bağ oldu ya bunlar. Valla. Şunlardan bir kurtulamıyoruz ki. Bunları hemen bırakacağız. Roketlerimize geçeceğiz. Tornado zaten iki base'i de alabilir. Önden eşek gibi koşuyor. Umarım bir tanesini bize salar da biz de faydalanırız. Oo, MiG-23 sağdan yardırıyor. Kanka sen biraz ölümüne susamış olabilir misin? Biz de Matra'ya geçiş yapalım. Ne olur ne olmaz. Radar kilitlenmiyordur herhalde bu BR'de. Yani öyle bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Güzel. Tamam. Buradan puanımızı aldık. Dönüşümüzü yapalım. O base patlar birazdan zaten. Oradan ekstra puan daha alırız. F5'e doğru koşuyorum. F5'e avlaması biraz zor. O kafayı döndürüyor herhalde. Yemedi. Eleman biraz flare'larını harcasın. En son atış yapacağım.
Vurduk ya. Ne? Ne? Ne alaka? O ne alaka? Arkamızdan bir F5C. Sen beni yakalayamazsın. F5 vurması çok zor benim gözümde ya. Aha. Sunucu bağlantısı koptu. Ciddi olamazsın. Matralar biraz boşa gitti. Çok boşa gitti. Yani A5 ile F5 avlamaya çalışmak da ayrı bir olay zaten şu an. <laughs> F104 sen ne yapıyorsun kanka arkamda? Sen dönene kadar biz seni indiririz bu arada ya. O öldü. F5 var arkamızda. Biraz daha yaklaşmasını bekleyeceğim. Düşüyormuş RP'si. Harbiden de düştük. Evet arkadaşlar, bugün A5C ile ortalama maçlar attığımızı düşünüyorum. Yani uçağın alt üstü hepsi bu kadar. Başka bir taktiği yok. En güzel oynayış biçimi bomba füze yattıktan sonrasında bir tane kill çıkartabilmek. Bu şekilde yaparsanız size tatmin edici ödüller verecektir ama premium hesap olmak şartıyla. Dogfight'a gelebilen bir uçak değil. O yüzden hani avcılık yapmak isteyen ya da avcı rolünde oynamak isteyen arkadaşlar, daha çok o rolde oynayan arkadaşlar için hiç uygun değil arkadaşlar. Çin ağacını kasmak istiyorsanız böyle füze bombayı alıp atıp ondan sonra bir tane kill kovalarsanız çok güzel para da verir, deneyim de verir. Zaten video içerisinde gördüyseniz F5'te olan dogfight'ımızda uçak sayesinde değil aslında teknik bilgimiz, oyun bilgimiz sayesinde üstünlük kurduk. Çünkü F5 arkamızdan rushlıyordu. Orada hava freniyle gazı çektikten sonrasında birkaç manevrayla onu önümüze almayı başardık. Her zaman işe yaramayabilir arkadaşlar. Önünüzdeki F5, arkanızdaki F5 ya da herhangi bir uçak daha deneyimli oyuncu olabilir ya da bu hareketleri bilen bir oyuncu olabilir. O da gazı çekebilirdi. O da hava freni yapıp sizin arkanıza tekrardan gelebilirdi. Çünkü F5 daha kıvrak bir uçak. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.